Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı biraz önce bir son dakika açıklaması yaptı. Lisedeki sınavlarla ilgili bir açıklamaydı bu ve dokuz, on, on birinci sınıf öğrencilerimizi ilgilendiriyordu. Bununla ilgili duyuruyu, haberi sizlere e, anlatmak için video karşısına geçtim. Bundan sonra da bu tarz gelişmeler oldukça bu kanal aracılığıyla çabucak haberdar olabileceksiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden açıklamaya bakalım. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi okullarımızdaki sınavlarımız başlamıştı ve öğrencilerimizin yoğun bir e, talebi vardı. Sınavlarımız ertelensin, sınavlarımız iptal edilsin, salgın şartlarında okula gitmek istemiyoruz, sınavlar olmasın gibi bir talepleri vardı. Bakanlıktan bununla ilgili çok kısa bir açıklama geldi. Bu açıklamayla birlikte bazı yorumlar da aklımıza geldi. Hemen videonun devamında da onları söyleyeceğim. Şimdi açıklamayı sizlere bir okuyayım. Sizler de zaten göreceksiniz ekranda arkadaşlar. Liselerde yüz yüze sınavlar başlıklı bir açıklama yapıldı. Hazırlık dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf öğrencilerinin yirmi dokuz Mart pazartesi gününden itibaren başlatılması planlanan sınavları üç Mayıs pazartesi gününden itibaren yapılmaya başlanacaktır. Yani bu süreçten sonra yarından itibaren artık sınavlarınız üç Mayıs'a kadar ertelendi görünüyor arkadaşlar. Birazdan bununla ilgili hemen yorumumu yapacağım arkadaşlar. Bekleyin birazcık beni. on ikinci sınıfların sınavları devam edecek olup on altı Nisan Cuma gününe kadar tamamlanacaktır. Şimdi arkadaşlar bu açıklamanın yorumlaması çok açık gözüküyor. E, maalesef okullarımızın tekrardan kapanacağını biz buradan yavaş yavaş anlayabiliyoruz. E, bu aslında bu tarzda bilgilendirici bir video oldu. Çünkü baktığımız zaman dokuz, on, on bir ve hazırlık öğrencilerinin sınavları üç Mayıs'ta başlayacak. Bu ne demek arkadaşlar? Ramazan bayramından sonraki bir süreç. Yani e, bakanlığımız Ramazan'a doğru okulları yeniden tatil etmeyi düşün, e, düşünüyor diyebiliriz. Bu açıklamadan gözüken bu. Tabii resmi bir şey yok burada. Sadece yorum yapıyoruz. Bekleyip göreceğiz. Bakalım ileri görüşlülüğümüz <laughs> tutacak mı? E, ben okulların tekrardan erte, e, tatil olacağını, uzaktan eğitime geçileceğini düşünüyorum. Çünkü vaka sayıları bildiğiniz gibi artıyor. Bugünün vaka sayıları yirmi altı bine ulaştı. on ikinci sınıflar artık mezun olacakları için onların sınavlarını Mayıs'a kadar bırakmamış bakanlığımız. on altı Nisan'a kadar sınavları tamamlanmasını istemiş. Yani on altı Nisan'dan sonra da E, artık yavaş yavaş okullarımızın uzaktan eğitime geçebileceğini söyleyebiliriz. Tabi tekrar vurguluyorum, bu tamamen benim görüşümdür. Resmi bir açıklama henüz yok. Resmi açıklama geldiği an sizlere bu kanal aracılığıyla duyuracağız diyoruz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu haberi duymayan arkadaşlarımız belki de bu video ile birlikte duydular. Ertelenmesini isteyen arkadaşlarımız çok fazlaydı. İptal olmasını isteyenler çok fazlaydı. Bakanlık bununla ilgili bir gelişmeyi sizlere duyurdu. Sınavların iptali söz konusu değil ama erteleme var arkadaşlar. Ha, e, gerisini siz düşünün. E, yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. E, bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.